Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci dönem birinci sınav sorularıyla tekrar birlikteyiz. Sosyal Bilgiler dersindeyiz. Hüseyin hocamız burada.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yaptık? Öğrenciler için soru hazırladık. Kaç tane hazırladık?
10 tane ekonomik faaliyetler bu dönem onu görüyorlar.
Nereden hazırladık? Ekonomik faaliyetler.
Ekonomik faaliyetlerle ilgili 10 tane soru hazırladık. Umarım faydası olur, yararlanırlar.
Hı hı. Olur olur. Ben öğrencilerimizden geri dönütleri alıyorum. Baya yani bizi izleyerek iyi notlar aldıklarını söylüyorlar.
Ne güzel, faydamız oluyorsa.
Buyurun başlayalım hadi.
Sanayi faaliyetlerinin en çok ham madde olarak kullanılan kaynak aşağıdakilerden hangisidir?
Evet.
Sanayi faaliyetlerinde toprak, su, orman evet kaynak olarak kullanılır ama en fazla kaynak olarak kullanılan madenlerdir.
Ha, işlenmesi lazım burada.
Tabii sanayi ürünlerinin hemen hemen tamamında madenler kullanılır.
Demirin, çeliği vesaire, anladım. Hı.
Ya tarım sanayisinde de makinelerin üretilmesi için madenler kullanılır veya başka malzemeler içinde.
Ya toprak zaten kullanılan bir şey değil. Su evet gerekiyor ama hani ham madde değil.
Şimdi orman ürünlerinde de kullanılıyor.
Orman mesela sadece orman ürünlerinde ama
Burada önemli olan şey madenlerin sanayinin gelişmesi için çok önemli bir yerinin olduğunun bilinmesi gerekiyor. Madenlerle ilgili mutlaka bu ünitede bir soru kendilerine çıkacaktır derslerinde.
hmm,
Maden sanayinin ham maddesidir, temel kaynağıdır. Dolayısıyla madenler bakımından zengin olan ülkeler sanayileşirler. Yoksa madenleri gidip başka ülkelerden maden satın almıyorlarsa da sömürüyorlar, savaş çıkartıyorlar falan.
satın alıyorlar. <laughs>
Yani bu maden konusu sanayinin şeyidir.
Ha yani şimdi Fransızların mesela İtalyanların komple Afrika'yı sömürüp kendi sömürgeleri altına alması gibi.
Sömürmeleri gibi veya enerji kaynakları da madendir.
Ha, petroller falan filan.
Maden konusu sanayi için, ekonomik kalkınma için, gelişmek için son derece önemli bir konudur.
Savaş için başlıca bir sebep hocam.
O yüzden madenlere dikkat çekiyoruz.
Evet.
İkinci soru. Kaynaklar ile ekonomik faaliyetler arasında sıkı bir ilişki vardır. Ülkemizdeki kaynakların bulunduğu yerler aşağıda verilmiştir. Bu yerde hangi ekonomik faaliyetin olabileceğini karşılarına yazınız. Yer Kastamonu, kaynak olarak da orman. Kastamonu biliyorsunuz ormanların en geniş olduğu yerler.
Kağıt fabrikası olur o zaman değil mi?
Hangi ekonomik faaliyet olabilir? Ormana dayalı kağıt fabrikaları
Ormancılık, kağıt fabrikaları,
veya kereste fabrikaları. Ormana dayalı fabrikalar.
kereste fabrikaları.
Konya, kaynak işte toprak yani tarım, buğday diyelim.
Hı hı.
Başka ürünler de olabilir. Buğdaya dayalı olarak hangi ekonomik faaliyet gelişebilir? İşte un fabrikaları.
Ya da bisküvi fabrikaları. Mesela ben geçerken görmüştüm. Bir sürü bisküvi fabrikası var.
Bisküvi yani gıda sanayisi diyebiliriz.
Hı hı.
Erzurum yine toprak ama bu sefer çayırlar.
O zaman bir şey hayvancılık, besicilik.
Hayvancılık, işte besicilik, et kombinaları veya işte deri üzerine şeyler olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Zonguldak işte taş kömürü var. Taş kömürüne bağlı olarak madencilik ve bu madenin kullanıldığı fabrikalar, işte demirçilik fabrikası.
Madencilik. Ha.
Demir getiriliyor. Neden? İşte kömürün olduğu yerde neden demirçilik fabrikası? İşte o çeliğin üretilmesi için enerjiyi kömürden elde ediyorlar. İki şey lazım demirçilik için.
Hmm.
Hem kömür lazım hem demir lazım. Demiri taşımak daha kolay olduğu için kömür madeninin olduğu yere kurmuşlar demirçilik fabrikasını.
Kömür çünkü daha ağır.
Daha ağır, taşınması daha maliyetli. İşte madencilik, Veya demir çelik.
Demiri çeliğe mi dönüştürüyorlar hocam öyle?
Tabii kömürü yakarak işte maden eritiyorlar.
Isı eritiyorlar. Onu çeliğe dönüştürüyorlar.
Tabii ondan da çelik, demir, çelik tabii krom katıyorlar.
İçine bazı bir şeyler katıyorlar demek ki.
İşte çelikleştiriyorlar.
Hı hı.
Demir çelik fabrikası diyelim. Trabzon işte denizi var. Ne olabilir Trabzon denizi?
Balıkçılık.
Balıkçılık olur.
İnsanlar etrafında ne varsa arkadaşlar onu kullanarak kendine bir ekonomik faaliyet geliştiriyor.
Evet. O kaynakları işleterek geliştiriyorlar. Aşağıda verilen yerlerde en çok yetiştirilen tarım ürünlerinin karşılarına yazınız. Ters olmuş soru. Bu tarım ürünlerinin en çok nerelerde yetiştiğini yapacağız.
Nerede yetiştiğini yapalım o zaman. Hı hı.
Çay en çok ülkemizde Rize'de, Doğu Karadeniz'de Rize'de yetişiyor.
Rize'de zaten.
Dolayısıyla çay fabrikaları nerede olması mümkün?
Olduğu yerde.
Olduğu yerde neden buraya getirsinler?
Yani arkadaşlar maliyetleri azaltmak adına ve hani bir an önce üretime geçmek adına mesela çay bahçesinin atıyorum hemen 2 kilometre yanına çay fabrikası kuruluyor ki oradan toplasınlar götürsünler fabrikada çıkartsınlar gibi.
Yapsınlar, getirsinler. Üzüm ülkemizde en çok Ege bölgesi var.
Ege bölgesinde var. Akdeniz'de de var. Ama en çok Ege'de var.
Birçok yerinde var. Üzüm yetiştirici bakımından İç Anadolu bölgesi de çok zenginler o konuda.
Hı hı.
Ama işte İzmir'in çekirdek üzümü mesela. Hep çekirdek üzüm İzmir gelir.
Hmm.
İzmir diyoruz. Ve burada üretilen üzümleri de biz yemeyiz. Çoğu ihraç edilir.
Ha güzellerini yurt dışına satıyorlar.
Biz görmeyiz. Yurt dışına satıyorlar. Hemen yakın İzmir'den yurt dışına.
Muzu biliyorum hocam.
Muz.
Anamur.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Mersin diyelim.
Mersin Anamur.
Anamur. Yine Akdeniz bölgesi diyelim.
Evet.
Ayçiçeği.
Trakya.
Yine onu da bilirsin.
Tekirdağ, Trakya.
Trakya'dan Edirne yazalım. Hani öyle il olarak yazalım.
Evet. Edirne olur, Trakya olur fark etmez.
Trakya. %90'ına yakını buradan karşılanıyor ülkemizde ayçiçeği.
Ayçiçek zaten yazın giderseniz arkadaşlar Trakya tarafına her taraf böyle sapsarı böyle ayçiçeği tarlası.
Yine buğday ülkemizde Karadeniz kıyıları hariç hemen hemen her yerinde yetiştirilir ama en çok İç Anadolu, yine Konya diyelim.
Ama İç Anadolu. İç Anadolu, Konya.
Konya Ovası.
Konya.
İncir Ege
Yine Ege ama Akdeniz iklimine uygun bir şey. Bizim de incir ağacımız var. Ondan artistik yapıyorum böyle.
var var her yerde çoğu Akdeniz iklimi görülüyor ama Aydın inciri çok meşhurdur.
Biliyorum evet. <laughs> Her tarafta var böyle. Aydın'ın inciri, Ege'nin inciri çok meşhurdur evet.
Yine bunların da en iyilerini yurt dışına satıyorlar. Onu da biliyorum. Bizim yediklerimizden çok daha kalitelisi üretiliyor.
Nereden? Yurt dışından mı aldınız? Hayırdır hocam? Yurt dışından aldığım bir paketin üstünde yoksa Aydın inciri falan mı yazıyordu?
Yok onları bilgi <laughs> özellikle bu kalite kalite yapıyorlar mesela. En iyi kaliteli olanlar yurt dışına satılıyor. Bize ikinci, üçüncü kaliteler geliyor.
İhraç ediliyor. Kayısı Malatya.
Kayısı yine Malatya, Doğu Anadolu bölgesinde.
Malatya. Bunun iyilerini yemiştim ben. Hakikaten öyle kayısı efsane bir şey ya.
Gerçekten çok çok lezzetli.
Yani bizim kayısılar kayısı değilmiş yani. <laughs> Malatya'nın kayısılarının yanında. Evet.
Ülkemizde tarımı geliştirmek için kurulmuş kurumların isimlerini aşağı yazınız.
Hmm.
Tarım çok önemli. Ülkemizde bir tarım ülkesi ama durduk yere gelişmez. Bu tarımın gelişmesi için bazı kurumlar devlet tarafından kurulur. Özel şirketler de kurabilir ama biz devlet kurumlarını söyleyeceğiz.
Çaykur gibi falan mı? Hı hı.
Nedir mesela? Çiftçinin para ihtiyacını, kredi ihtiyacını karşılaması için Ziraat Bankası.
Kar.
Mesela Ziraat Bankası bu amaçla kurulmuştur.
Hmm. Ama şu anda normal özel bankalar gibi çalışıyor da asıl kuruluş amacı o.
Ama kuruluş amacı o, ama yine mesela çiftçilere yönelik özel kredileri var.
Hmm.
Diğer bankalarda olmayan avantajlarla veriyor.
Yani orijinalinden yine çok sapmamış diyebiliriz.
Evet. Ziraat Bankası bu amaçla kurulan bankalardan.
Toprak Mahsulleri Ofisi var.
Evet.
Hala var mı bilmiyorum ama çalışıyor mu hala?
Var. Toprak Mahsulleri Ofisi var. Bunlar İşte o Çaykur gibi şirketlerde ne işte, üreticiden tahılları alıyorlar.
Hı hı.
İşte onlara destek veriyorlar. Bir anlamda Fisko Birlik var.
Fisko Birlik de vardı galiba. Karadeniz'de yine var.
Onları tek tek yazmayalım. Daha büyük kuruluşlar yazalım. Mesela devletin kurmuş o Atatürk döneminde kurulan öyle çok fazla şirket sayarız.
Tekel falan vardı. Türk Mehmet'inde falan filmde.
Onlar şirketler özelleştirildi. Şu an kalmadı onların çoğu.
Ha, kalmadı evet.
Ne var mesela? Ziraat odaları var.
Hmm. Devlet kurumlarını yazıyoruz şu anda biz.
Evet. Ziraat odaları var. Tarım kredi kooperatifleri var.
Köy kalkındırma falan filan bir şeyler vardı galiba.
Evet. Bunları devlet kurmuştu. Atatürk döneminde Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan özellikler. Tarım kredi kooperatifleri, ziraat odaları. Sonra projeler var. Mesela GAP projesi var.
Güneydoğu Anadolu Projesi. Barajlarla su gitmeyen alanları sulandırarak oradaki tarımı şey yapmak, canlandırmak adına.
Evet. Bir kurum değil bu, bir proje ama bu çok büyük bir projeydi ve bir bölgeyi kalkındırdı ve birçok baraj kuruldu.
Devlet projesi.
O yüzden bunu da ben buraya yazıyorum.
Hı hı.
Devlet su işleri var.
DSİ.
Bu mesela su ile ilgili sulamalı tarımın yapılabilmesi için su kanalları, mesela barajlardan tarlalara su getiriyorlar.
Şehrinizde baraj varsa kesinlikle zaten onun duvarında kocaman DSİ yazısını görürsünüz.
Yazar. Bu tip kurumlar tarımın ihtiyaç duyduğu malzemeleri veya işte kalkınmayı sağlamak için yatırımlar yapıyorlar. Devlet eliyle tarımı geliştiren kurumlar çok da önemli.
Hı hı.
Bunlarla ilgili bir soru ben mutlaka bekliyorum.
Bekliyoruz. Tamam.
Aşağıda verilen bilgilerin önüne doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y harfi koyunuz. Tiftik keçisi ülkemizde sadece Ankara ve çevresinde yetişir.
Doğru mu?
Çok özel bir keçidir. Evet, dünyada başka yerde yetişmez. Doğru. Diğer bir adı da Ankara keçisidir zaten.
Ankara keçisi.
Ülkemizde balıkçılık daha çok Ege Denizi'nde yapılır.
Hayır.
Yanlış.
Karadeniz'de.
Bunun nedeni de balıklar soğuk suyu severler. Yani su soğudukça balıkçılık daha artar.
Güneye indikçe arkadaşlar hava ısındı, deniz ısındığı için daha kuzeydeki denizlerde.
Isındığı için balıkçılık çok yoktur.
Evet.
Ülkemizin zengin bitki topluluğu arıcılığın gelişmesini sağlamıştır.
Arılar zaten ham madde olarak çiçekleri ve bitkileri topladığı için.
Çiçekleri kullandıkları için ve Türkiye'de endemik türler bakımından çok zengindir.
Evet.
Yani böyle çiçek çeşitliliği çok fazladır. O yüzden ballarımız çok kıymetli zaten.
Hı hı.
Doğru.
Arı.
Ahır hayvancılığı daha çok kalabalık nüfuslu yerlerin yakınında yapılır.
Hayır. Uzağına yapılmıyor mu?
Hayır.
Ha ahır, özür dilerim ben şey yaptım. Ha tamam.
Meraya ihtiyaç yok. Ahırda yapılır.
Özür diliyorum. Ben Erzurum Kars Erzurum bölgesinde orada çok mera hayvancılığı yapıyor.
Normal mera hayvancılığı.
Ahır hayvancılığı evet.
Daha çok neden? Nüfusun et.
Ve onu zaten yayacak yer yok etrafta. Hani besleyecek yer yok.
Tabii ki hemen kısa sürede yapıp tüketiciye ulaştırmak. Şey de böyledir. Tavuk çiftlikleri de hep büyük şehirlerin yakınındadır.
Ha anladım.
Tüketime, pazara yakın olması açısından hemen üretip satalım.
Üretelim satalım, üretelim satalım diye. Evet.
Çünkü hemen tüketilmesi gerekiyor. Özellikle mandıracılıkta süt ve türevleri çabuk bozulduğu için yakın yerlerde yapılıyor.
Bozuldukları için.
Tarıma dayalı sanayi tarımın gelişmesine zarar vermiştir. Hayır, niye zarar versin? Katkı sağlamıştır.
Tabii.
Tarımı geliştirmiştir. Çünkü sanayide de kullanılıyor. Daha fazla insan ulaştırılabiliyor.
Kısa zamanda daha fazla üretim yapılmasını sağlıyor tabii ki.
Tarımın gelişmesine sebep olmuştur. Evet, bu yanlıştır.
Ekim dikim olayları mesela daha fazla hızlandı. O traktörlerin arkasına değişik aparatlar takıyorlar.
Tabii ki.
Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Ülkemizde sanayinin en çok geliştiği bölge Marmara bölgesidir.
Marmara.
Bunda ulaşım imkanlarından tutun da kaynaklarının fazla olması, ikliminin yumuşak olması, nüfusunun kalabalık olması etkilidir.
Birçok etken vardır. Evet.
Dünya rezervlerinin %70'inin ülkemizde bulunduğu madeni uzay sanayisinde kullanılır.
Bor madeni.
Evet, bor madeni ısıya dayanıklıdır.
Evet.
Bu bor cam filan da oradan yapılır. Adı bor oradan gelir.
Hı hı.
Isıya dayanıklı olduğu için de bu uzay araçlarının sürtünmeden kaynaklı yanmasını engelliyorlar.
Isınmasını engelliyor değil mi hocam?
Çok önemli bir madendir. Ülkemizde en çok Divriği, Hekimhan, Kayseri ve Kahramanmaraş'ta çıkarılan demir madeni.
Demir.
Birçok sanayinin temel ham maddesidir. Yani fabrika makineleri kurabilmek için demire ihtiyacınız var. Demir çok önemlidir. Ülkemizde madenlerin araştırılıp çıkarılabilmesi için Atatürk döneminde kurumu açılmıştır.
Eti mi? Yok değil, yanlış karıştırıyorum.
O doğru ama o
Eti maden işletmeleri falan yok muydu?
var bankası o. Kredi sağlamak için.
Bankası.
Çıkarmak için Maden Teknik Arama Enstitüsü.
Ha.
O da madencilikle ilgili ama kredi sağlamak için. Ziraat Bankası tarımı destekliyordu. Etibank da madenciliği ve sanayi.
Yok, Eti maden işletmeleri falan diye sanki bir kurum diye hatırlıyorum. Öyle kulağımda öyle bir şey kalmış da ondan dolayı söyledim.
İşte banka finanse ettiği için öyle.
Ha, bankanın finanse ettiği için anladım.
Hı. Etibor da mesela. Bor fabrikalarımız da var Eskişehir'de.
Evet.
Etibor diye geçiyor.
Eskişehir'le Afyon arasında geçerken ben bir ara görmüştüm uzaktan böyle.
Hı hı. Maden Teknik Arama Enstitüsü.
Enstitüsü.
Bugün doğalgazı filan hep bunlarla arıyoruz biz. Ülkemizdeki madenleri. Ulaşım ile ekonomik faaliyetler arasındaki ilişkiyi kısaca belirtiniz.
Açık nedir?
Ben böyle bir şemada yaptım çünkü önemli. Ulaşımın ekonominin her alanında çok önemli olduğunu vurgulamamız lazım.
Kesinlikle.
Sanayiden bahsedelim. Sanayi için en önemli iki şey vardır. Ham madde ve pazar. Yani fabrikada işletilecek ürünü fabrikaya getirmen lazım.
Alman getirmen lazım.
Neyle getireceksin?
Sonrasında işte tırlarla, kamyonlarla neyleyse artık.
Yolla getireceksin.
Evet.
Karayoluyla filan. Yani ham maddeden pazara neye ihtiyacın var?
Ulaşıma.
Ulaşıma ihtiyacın var. Karayoluna ihtiyacın var, hava yoluna ihtiyacın var.
Demir yolu olabilir, ne olursa, deniz yolu ne olursa olabilir.
Hepsi olabilir. Önemli değil. Çok önemlidir. Peki ulaşımın olmadığı bir yerde fabrika geliştirme olur mu?
Yani.
Olmaz. Yapamazsınız. Ticaret. Bahsetmiştik.
Aynı şey zaten sanayi ve ticaret birbirine bağlı şey.
Ticaret yollarla, ulaşımla fabrikada üretilen ürünün tüketiciye ulaşabilmesi yollar mümkündür. Yollar olmazsa ticaret de olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Tarım yine aynı şey. Tarımda ekilen ürünleri, yetiştirilen ürünleri fabrikalara veya tüketiciye ulaştırmak için yollara ihtiyacınız vardır.
Kesinlikle.
Geliştirir. Turizm yine aynı şey.
Yani ulaşılamayan yere turist niye gitsin?
Turist gidemez, yürüyerek götüremezsiniz, uçaklarla getireceksiniz.
<laughs> Yani.
İşte doğal ve tarihi eserleri göstermek için yine ulaşım imkanlarına ihtiyacınız var.
Hı hı.
Dolayısıyla her ekonomik faaliyette ulaşım merkez noktadır.
Tabii ki.
O yüzden ulaşımın kesinlikle geliştirilmesi lazım. Sadece karayolu ulaşımının değil, demiryolu ulaşımını, havayolu ulaşımını ve deniz ulaşımının geliştirilmesi ekonomik faaliyetler için çok önemlidir.
Hava, demir, deniz ne varsa artık diyebiliriz. Evet.
Güneydoğu Anadolu Projesi bölgeye ne kazandırmıştır? Hangi alanlarda gelişmelere neden olmuştur? Güneydoğu Anadolu Projesi Güneydoğu Anadolu bölgesindeki kurak toprakların sulanması için yapılmış bir projedir. Dolayısıyla en önemli katkısı tarımadır.
Atatürk Barajı kurmuş değil mi hocam?
Tabii Atatürk Barajı ile beraber 20'ye yakın daha küçük barajlar.
Şeyde küçük küçük barajlar var.
Atatürk Barajı en büyük barajı.
En büyüğü.
O barajlarla beraber sulama kanalları bile kaç bin kilometre, yani kilometrelik sulama kanalı şey yapılmış.
Tabii.
Ve bu GAP projesiyle bakın çok büyük bir projedir. Sulanabilen tarım alanları tüm Avrupa'nın bir yıllık tarım ihtiyacını karşılayabiliyor. Yani sadece GAP projesi tüm Avrupa'nın besin ihtiyacını karşılayabilecek bir potansiyel üretti Türkiye'ye.
Wow. Süper.
Kazandırdı.
Normalde çorak topraklara bir şey yetişmiyordu.
Çorak, tabii canım çorak topraklardı.
Çünkü sulayamıyorsunuz. Suyu var olan yerden olmayan yere aktarmak için yapılan bir proje.
Tabii ki. Peki tarımdaki bu ilerleme, yani zenginleşme başka nelere sebep oldu?
Nüfus göçünü azalttı aslında diyebilirsiniz.
Azalttı ve geri dönüşleri sağladı.
Ha.
Geri
Eskiden atıyorum memlekette vardı 30 dönüm tarlası ama hiçbir işletemiyordu, bir işe yaramıyordu.
tabii.
Ama şimdi işleyerek belki büyük şehirlerde kazancından daha fazla para kazanabiliyor. O zaman diyor ki niye ben gurbete gidiyorum?
Doğru gideyim.
Dönerim toprağımı işlerim.
Hem büyük şehirlere göçü azalttığı gibi büyük şehirlere gidenleri geri getirdi.
Geri de dönderdi yani.
O bölgedeki ekonomi canlandı.
Yani.
Turizm, o barajlarda bugün turizm faaliyetlerine kazandırıldı.
Evet.
Turizm bir etkisi var. Dolayısıyla bu ekonomik kalkınma ülkemize
Vergi olarak vesaire geri döndü.
zenginlik olarak dönüyor. Dolayısıyla hem sadece ekonomiye değil, sosyal hayata da, turizme de, kültür hayata da etkileri olmuştur.
Kültürel hayata da belki de zenginlik katmış.
Bunu da o şekilde değerlendirdiğimiz zaman bir bölgedeki ekonomik kalkınma sadece ekonomiyi etkilemez.
Diğer bütün kanallarda.
Eğitiminden, sanatından veya diğer sosyal hayatından her şeyi etkiler.
Yani. Evet.
Yukarıda özellikleri verilen insana ne denir? İyi bir eğitim almıştır, hızlı düşünebilen, kaynakları doğru ve verimli kullanan, çok yönlü ve bağımsız düşünen insanlara nitelikli insan gücü deriz.
Hı hı. Hmm.
Girişimciler de nitelikli insan gücünün bir parçasıdır. Yani aynı zamanda girişimcilerin de özellikleridir bu.
Evet. Düzeltelim hocam. Hı hı.
10. soru. Aşağıdakilerin hangisi meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken konulardan biri değildir? İlgi ve kabiliyetlere uygunluk, gelecekte ihtiyaç duyulacak bir meslek olup olmaması, çevremizdeki insanlar tarafından beğenilmesi, severek yapacağımız bir meslek olması. Meslek seçimi çok önemlidir. Kesinlikle bize, ilgimize ve kabiliyetimize uygun olması gerekir. Sevmemiz gerekir çünkü çok uzun yapacağımız bir iştir.
Ömür boyu yapacaksınız onu.
Gelecekte bu mesleği yapabileceğimiz şartların olması önemlidir.
Evet.
Okuruz, mezun oluruz, mesleğimizi kazanırız ama iş yapamazsak bir anlamı kalmaz. Ama başkalarının beğenmesi şart değildir.
Değil.
Başkaları beğenmediği halde bizim için uygun olan meslekler bizim için en iyi olan mesleklerdir. Dolayısıyla başkalarının beğenip beğenmemesini çok da dikkate almaya gerek yok.
Yok. Diyoruz arkadaşlar, size sınavınızda başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.